Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Türk gemisi elli dört Rus askerini kurtardı. Sosyal medya hesabında paylaşımda bulunan Litvanya Savunma Bakanı Arvydas Anusauskas, dün Ukrayna'nın vurduğu gemiden gece saatlerinde imdat çağrısı geldiği bilgisini paylaştı. Anusauskas, Litvanya saatiyle sıfır bir on dörtte geminin yan yatmaya başladığını kaydederek, saat sıfır iki sıfır sıfırdan itibaren bir Türk gemisi, kruvazörden elli dört kişiyi tahliye etti ve saat sıfır üç sıfır sıfır civarında Türkiye ve Romanya, geminin tamamen battığını duyurdu, iddiasında bulundu. Gemide altmış altı askeri personel dört yüz seksen beş kişinin bulunduğunu belirten Anusauskas, can kaybı sayısının henüz bilinmediğini kaydetti. Ukrayna makamları, dün Neptün füzesiyle Karadeniz'de Rusya'ya ait Moskova adlı kruvazörü vurduklarını ve gemide yangın çıktığını duyurmuştu. Kruvazörün mürettebatında tahminen beş yüz on kişi olduğu kaydedilmişti. Ukrayna basını, Rusya-Ukrayna savaşının ilk günlerinde Yılan Adası'ndaki Ukrayna askerlerine saldırı düzenleyen Moskova kruvazörünün, iki bin on dörtte Kırım'ın yasa dışı ilhakı sırasında da Ukrayna gemilerinin sahilden ayrılmasını engellediğini bildirmişti. Rusya Savunma Bakanlığı ise bugünkü açıklamasında geminin yüzer durumda olduğu bilgisini vererek, gemideki yangın kontrol altına alındı, mühimmat patlamaları durduruldu. Ana roketler hasar görmedi ifadelerini kullanmıştı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.